Bugün özellikle 11 konu başlığımızdan hayati önemi haiz olan bir konu olan tedaviye erişim ve yaşam hakkı alanına dikkat çekmek için bir araya geldik. Dikkat çekmek istedik çünkü son zamanlarda hasta yararına alınan kararların hastalara geri dönüşü olmayan zararlar verdiğini gördük maalesef. Bu vesileyle bu kararların bir kez daha uzmanlar ve hasta dernekleri dahil edilerek alınması gerektiğini vurgulamak isteriz. Çünkü bizler bu acıyı daha önce deneyimledik maalesef. Eksik kararlar, uygulaması kolaylıkla mümkün olmayan yönetmelikler ne yazık ki bazı hastalarımız için tedavi ve ilaçlara erişimi aksatmış ve durumlarını ağırlaştırarak maalesef hayatlarını kaybetmesine kadar mal olmuştur. Bildiğiniz gibi yurt dışından tedariği yapılan ilaçların birçoğu işte kanser, nadir hastalar gibi birçoğu ölümcül olan hastalık grupları için olduğundan bu yaşamlarda bir günlük tedavi bile hayati önem arz etmektedir. Yurt dışından Türk Eczacılar Birliği veya Sosyal Güvenlik Kurumu aracılığı ile getirilen ilaçların daha güvenilir, kontrollü ve takip edilebilir olması için Türkiye İlaç Tıbbi Cihaz Kurumu'nun uzun süredir belirli düzenlemeler getirdiğini görüyor ve bunun için kendilerine teşekkür ediyoruz. Ancak bazı yönetmelik ve düzenlemelerin uygulamaya geçmesi, bürokrasi sürecinin uzun sürmesi ve hastalara durun bekleyin denilmesi her geçen gün hayati riski artırıyor. Çünkü hastalıklar durmuyor.
Bu yönetmelik değişikliğiyle ilgili Nadir Ağ'la birlikte özellikle Sağlık Bakanlığı'na ve SGK'ya çeşitli mesela ziyaretler gerçekleştirdik. Bu ziyaretlerin içinde bakanlıkla görüşmelerimizde bize adres olarak SGK gösteriliyor. SGK ile görüşmelerimizde adres olarak bakanlık gösteriliyor. İkisinin arasında biz böyle gittik geldik bir süre. Şimdi bu süreçte gördüğümüz çözüm adına hiçbir şey yok. Hiçbir adım yok. Yani çözüm için bir formül yok. Ve biz 3 aydır ilaçsızız. Soruyoruz yani peki bu durumda biz ne yapacağız? Hasta tarafı olarak, mağdur olan taraf olarak biz ne yapacağız?
Bugün gelinen noktada yine tedavi aksaması ve hasta için hayati tehlike başlamıştır. Bu yönetmelik içeriği Nadir Hastalıklar Ağı olarak haklı ve desteklediğimiz bir durum olsa da hastalarımızın hayati riske atıldığından bu süre içinde geçici ve tedavinin aksamayacağı bir formül oluşturulmasını istiyoruz. Cumhuriyetimizin 100. yılında kök hücre, gen tedavileri gibi yaşam kalitesini yükseltmeye yönelik yeni ve gelişen tedavileri beklerken mevcut tedavilerin elimizden alınması hicap verici bir durumdur.
Yani bir gün bizim için çok çok önemli bir zaman dilimi.
Bir an önce bu çözüm bulunması ve artık SGK'nın bakanlıkla oturup bu konuyu çözmesi gerekiyor.
Yani burada bir yaşamdan, mücadele dolu bir yaşamdan bahsettiğimiz için ilgili mercilerin sadece Sağlık Bakanlığı olmadığının fark edilmesi gerekiyor. Ulusal düzeyde sürdürülebilir ve uygulanabilir bir sağlık sistemi için Cumhurbaşkanlığı Strateji ve Bütçe Başkanlığı, Milli Eğitim Bakanlığı, Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı, Hazine ve Maliye Bakanlığı, kısacası tüm kurumların işbirliği ve desteği gerekmektedir. Bizler sağlık hakkı için mahkeme koridorları yerine siz medya mensuplarının desteğiyle toplum olarak her kanaldan üzerimize düşen adımları atmayı umuyor, Cumhuriyetimizin 100. yılında Türk hekimlerimizin önderliğinde ülkemize yaraşır bir sağlık sistemi talep ediyoruz.
Anayasanın 17. maddesi, herkes yaşama, maddi ve manevi varlığını koruma ve geliştirme hakkına sahiptir hükmünü içerir. Bu madde bize sağlık hakkının yaşam hakkıyla ne kadar sıkı bir ilişkisi olduğunu göstermektedir. Ancak biraz evvel de belirttiğim gibi yaşam hakkı sadece hastalanmamak ya da sağlıklı olmak anlamında değil, sağlık hizmetlerine erişmek ve sağlık hizmetlerinden eşit derecede faydalanmak demektedir. Bu da Anayasanın 56. maddesinde devlet herkesin hayatını beden ve ruh sağlığı içinde sürdürmesini sağlamak ve devamında sağlık hizmetlerinin yaygın bir şekilde yerine getirilmesi için kanunla gelen genel sağlık sigortası kurulabilir demek suretiyle de aslında sağlık hakkının bir yanıyla da sosyal bir hak olduğuna dikkat çekmektedir. Yurt dışı ilaç teminine ilişkin olarak yönetmelikte yapılan ve buna bağlı olarak da çıkarılan kılavuzla ilgili olarak aslında sağlık hakkı kapsamında ilaca erişim hakkının ihlal edildiği görülmektedir.
Sosyal Güvenlik Kurumu ihaleler açamıyor. Yani Sosyal Güvenlik Kurumu nasıl günlük ilaç getirmiyor örneğin 3 aylık, 5 aylık, 1 yıllık ihaleler açarak bu ilaçları depolayabiliyor ve stoklayabiliyor. Dolayısıyla şu anda tamamen durdu. İlacına erişiyorum zanneden hasta da daha önceden açılmış ihaleler ve stoklanmış ilaçları kullanıyor. Bakın 3 ay geçti, yavaş yavaş sayı artmaya başladı hastalık grupları içinde. Evet, biz de ilaca erişemiyoruz artık denilmeye başladı. Şu anda ilaç yok, yani ihaleler yok. Ve artı bir şey daha, bugün ek bir yönetmelik çıksa ve tamam artık eski yönetmelikle devam edelim denilse bile atılan imzadan sonra nereden baksanız 1-1,5 aydır ülkeye ilacın girmesi.
Yönetmelikler ve kriterler, yani tedaviye erişim, ilaca erişim, hayati önem taşıyan ilaçlardan ve Muadili olmayan ilaçlardan bahsediyoruz. Deniz Hanım, Gül Hanım değindiler. Yani bunun altını çizmek istiyorum. A ilaç gelmedi ama B ilaç kullanılabilir değil. Buradaki durum muadili olmayan, hayati önem taşıyan, hayatını devam ettirebilmesi için mutlaka ama mutlaka o tedaviyi alması gereken ilaçlardan bahsediyoruz. Bu ilaçlarda yönetmelik ve kriter değişikliği yaparken altyapı öncesinde oluşturmak, sistemi öncesinde oluşturmak çok mu zor? Ben bunu sormak istiyorum gerekli kurumlara. Her hastalık için, nadir hastalıklar grubu için söylüyorum. Her hastalık için aylarca mücadele etmek zorunda kalıyorsunuz. Aylarca mücadele etmek zorunda kalıyorsunuz. Güneş Hanım da değindi, Deniz Hanım değindi, mahkeme kararları ile tedaviye. Bu böyle olmamalı. Ya sosyal devlet hastalığım tanımlandıysa ve bu tedavi varsa ben bu tedaviye erişebilmeliyim. Bunu aylarca hep birlikte böyle bir mücadele içinde, o psikolojik yorgunluğun, fiziksel yorgunluğun içinde olmamalıyım. Yani bu insani değil her şeyden önce.
Merhaba, hoş geldiniz. Ben Bilge Adızel. Bugün burada aslında tüm pulmoner hipertansiyonlu hastalar adına ancak özelde 28 yıldır pulmoner hipertansiyon tedavisi gören ablam için bulunuyorum. Pulmoner hipertansiyon oldukça nadir görülen, henüz kesin tedavisi olmayan ve ölümcül bir hastalıktır. Hastanın yaşam süresini arttıracak ve hayat kalitesini iyileştirecek kısıtlı tedavi seçenekleri mevcuttur. Ancak ilaçlara ve ilaç materyallerine erişimde yaşanan kesintiler, ablamın yalnızca günlük hayatını sekteye uğratmakla kalmamakta, daha da vahimi yaşamını tehlikeye atmaktadır. Ablam uzun yıllardır aldığı oral formdaki ilaçların yanı sıra infüzyon pompasına bağımlı biçimde yaşamını sürdürmektedir. Ülkemizde bulunmayan bu ilaç ve ilacın vücuda verilmesi için gerekli infüzyon pompası, kateter, enjektör gibi materyaller yurt dışından Sosyal Güvenlik Kurumu aracılığıyla getirilmektedir. Ancak zaman zaman ilaca ve materyallerine erişim konusunda kaygı ve sorunlar yaşamaktadır. Bu durum ablamın ve onun gibi diğer hastaların hem psikolojik hem de fiziksel sağlıklarına ciddi biçimde zarar vermektedir. Bu zarar düşünüldüğü gibi basit ya da geri dönülebilir de değildir. Öyle ki infüzyon pompası ile 7/24 sürekli kullanması gereken ve hastanın hayati riskleri nedeniyle maksimum 60 dakika uzak kalabileceği yaşamsal öneme sahip bir ilacı kullanmak zorunda olan ablamın ilaca yani nefese erişmek için resmi prosedürleri bekleyebilmek gibi bir şansı yoktur.
İlacın ve gerekli materyallerin tek bir gün değil birkaç saat bile gecikmesi geri dönülemez sonuçlar doğurmaktadır. Her ilaç temin döneminde tedaviye ulaşıp ulaşamayacağımız kaygısı yalnızca hastamızı değil, biz ailesini de oldukça derinden kaygılandırmakta ve yıpratmaktadır. Biz yeni ve kesin tedavilere erişeceğimiz günlerin hayalini kurarken, mevcut ilaçlarımıza erişememe riskiyle karşı karşıya kaldığımız için oldukça üzgünüz. Bir insanın yaşam ve tedavi hakkına saygı çerçevesinde gerekli adımların acil biçimde atılmasını istiyoruz. Teşekkür ederim.
Benim ismim Arda Mert Gökmen. 13 yaşındayım. Sistinoz hastasıyım. Sistinoz hastalığı şöyle bir hastalık. Bebekliğimden beri 6 saatte bir kullandığım ilaçları şu anda alamıyorum. Ve alamamaya devam edersem böbreklerimden başlayıp teker teker bütün organlarımı kaybedebilirim. Ve bunun sonucunda da hayatımı kaybedebilirim. Benim hayallerim var. Ben bilim insanı olmak istiyorum. Bilim insanı olup nadir hastaları kurtarmak istiyorum. Hastalara ilaç bulmak istiyorum. Bunun için de ilacıma ihtiyacım var. Lütfen ilacımı istiyorum.